Evet, selamun aleyküm. Bugün GTA 5'in story modunun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. En son evde kalkmıştık. Ne ara buraya geldik bilmiyorum. Şimdi bizim house nerede? Silahçı var orada. Marış marış cartçu. Bizim ev neredeydi dayı ya? Ev house burada. Şuraya bir gidelim mi? Burayı nasıl işaretliyoruz? Bir saniye. İşaretleyi bulamadım. Lan ESC lan. Ya kim arıyor? Aç. Kapat lan telefonu.
Kapat şu telefonu, kayacak.
Kardeş ben şurayı bir işaretlemeyi bulmam lazım. Social Bros. Allah Allah. Buraya gitmek istiyorum ya. Ya sikerim işaretleme, yürü ya. Yürü yürü. Yürü baba, yürü baba, bin baba. Ta San Andreas'a alıştığım için boşluğa basıyorum koşmak için. Oh yeah. Bunu nasıl kapatıyorduk? Ha şu Q'yla, evet. Kapat baba. Evimize bir gidelim ya. Ev aynı değil mi? Sana what the fuck am. Dur kardeşim benim şuradan geçeyim, benim ev şuradaymış. Evin yolunu bilmiyoruz daha. Buradan geçiş yok mu bizim eve? Ara sokaklardan gidelim. Geç dayı. Basma lan. Ha bura bizim ev. Değil mi? Aynen tamam. Ben bir GTA Online ile ilgili birkaç bir şeyle uğraştım. Büyük ihtimal o yüzden oldu. Evimize bir girelim. Evde ne var ne yok. Eve bir bakayım, ondan sonra dışarıya adımlayacağım. Arabayı koyak baba buraya. Selamun aleyküm. Oh yeah. Hey, bu ne? Tamam, burada karakter değiştirebiliyoruz. GTA Online çarım bu arada. Geçemiyorum ama. Ya bana ne?
Teyzesi yarra.
Benim odada bir şey var mı? Değişen bir şey yok. Save the game. Şeyimize bir bakalım, üstümüze başımıza. Vay. Oo bu iyiymiş. Şu iyi. Şu iyi dayı. Dur bu değil lan. Nerede oğlum benim kombin? Şu dayı. Evet. Tamam. Suit. Ne var suite'in? Buraları boş herhalde. Tişörttür, şeydir, hats. Şapka var. Şapka bakayım ya. Düz tak şöyle. Değil ya, dur. İyi dayı. Aşağı gel. Burada bir şey yok herhalde. Pantolon. Alt bu. Shoes. Ayakkabı. Şu iyi dayı. Ne? Yok buna gerek yok. Tops bu neymiş? Ha bu şey veriyor. Yok. Şu an iyiyiz dayı. Şu an iyiyiz. Şu an güzeliz. Tamam, gardıroptan da çıktık. Oh yeah. Dur bakalım. Başka bir şeyimiz kalmadı. Başka bir bok yok ya. Kıyafet falan var. Alamıyor. Bura ne? Bura duş. Bıcı bıcı. Duş alabiliyoruz mu? Dur bakayım. Alamıyoruz. Vay amına. Neyse baba. Hadi görüşürüz. Bakalım birazcık alemlere akalım. Şimdi gelelim haritaya. Şimdi gelelim. Baba. Ammunition orada. Ammunition with Paint orada. Barber Shop orada. Barber Shop. Barber Shop'a gidelim, saç yaptıralım. Ya da yaptırmayalım. Şapka var zaten. Harvey, Jartut, Simon. Herhalde şu dolar işaretine gideceğiz ya. Dolar işaretini nasıl işaretleyeceğim? Ha, Enter'la. Şimdi buldum. Tamam. Bin baba arabayı. Yapıştır baba. Buradan. Kardeşim yol ver. Grafikler çok güzel ya. Biraz sesini arttırayım. Grafikler gerçekten çok güzel. GTA San Andreas'tan çıktıktan sonra buraya gelince böyle oluyor baba. Evet. Buna ne lan? Ha bizim dallama herhalde. Çek lan. Selamünaleyküm. Dayı ben Şöyle geri geri gireceğim buraya ama çok sakat koymuşlar arabaları. Şöyle girsem oldu ya. Selamünaleyküm dayı. Hiç silahım yok lan. Oh yeah. Hey, what's up man? Ver baba görevi. Go to beach. Tamam. Gidelim dayı. Aile git diyor. Arabamız çıkarmış vay kardeşim vay. Sen de mi geliyorsun lan? Gel hadi gel. Gel hadi gel. Abi şuradan ben bir silahçıya uğrasam olur mu? Bir iki alışveriş yapalım ya. Pardon dayıcım dur. Güzelce park edeceğim. Gel dayım bir ammunition yapalım seninle. Islan gel işte. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? O motorcu mu lan bu? Ay ben de president yap. <laughs> Bu IC bu OC. <laughs> Aşkım. Vice'da. Aha bunlar ne? Bunların hepsi kilitli. Hepsi kilitli mi? Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Üst rafta ne var? Aa, keleş aç. Ama 300 dolarımız var abi. Bizim bir bokumuz yok ki amına. 150 dolarım bile yok. Ama hemen geliyorum bir saniye. Bir saniye hemen geliyorum. Ay var mı adam şurada? Birisi lazım. Aha buldum. Gel gel gel. Gel gel silah çözeceğiz gel. Kaçma lan. Bunun. Paranı ver. Paranı ver. Para ver lan. Ha bunun parası yokmuş amına. Ay sende kesin para vardır. Gel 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 gel. Gel lan gel. Aha 11 dolar. Tamam artık şeyimiz var. Uzun yeme ve burada olmuyor mu lan o? Polis amca. Polis amca bizi görme. Nasıl eğiliyorsun? Nasıl eğiliyorsun? Oraya değil, oraya değil. Ay bizi görme dayı. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Gel lan gel lan ölme lan. Ay selamünaleyküm, ben bir silah alacaktım ya. <laughs> Alamıyoruz mu? Ananı sikeyim. Ay özür dilerim. Tamam dur. Arabamıza binip gidelim hadi. Niye sıkmıyorsunuz lan? Ananı ama abi sadece bir kere silah alacaktım ya. Neden ya? Devam aga. Artık 300 dolarımız var mı? Ya silahını sür dayı sür. Sür dayı gidek sür. Lan dur lan. Birilerinin analarına sövüp duruyorlar ama. Oo bak bunun özel yeteneği vardı bak şimdi öyle aklıma geldi. Dayı şuradan bir sol yap. Ne beklediniz? Çekil lan. Ben nasıl şarkıyı açtım lan dönerken? Çekilin lan. Baba şuradan dönüyoruz herhalde aynen. Oh shit. Here we go again. Çekil çekil çekil. Arabama vurma döverim seni. Ay ben şuradan sola şöyle atlayayım. Allah para verir. Selamünaleyküm. Geldik. Merhaba. Bunu eve mi bırakacaktık lan? Damarı takip et. Tamam. Edelim. Selamünaleyküm kardeş. Aha. İllegal. İllegal. Ne diyor? Tamam. Okey. Git amına korum senin. Yat lan. Bu ne lan? Kolay gelsin dayı. Araba çalacağım. Yo. Almadı. Arkada niye böyle bir şarkı var lan? Kapat kapat. Kapat kapat. Dur lan dur lan, ne yapıyorsun? Ay ne olacak şu an? Şarkı oyundan mı geliyor? Oyundan geliyormuş ama. Search the guards. Garajı ara. Arayayım. Açıl. Ananı avradını. Arkadan adamlar geldi. Hola esi. Puta madre. Ananı avradını. Oo. Aha. Bana silah verdi. Al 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 silah. Al al. Baba çatışma. Yat lan.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Amına koydum seni.
Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor.
Ben suçsuzum.
Bu da gitti. Tamam. Binip kaçıyoruz mu? Yo. Gidiyoruz mu direkt? Ne istiyorsun oğlum? Get in the bike.
Yes, I dozon.
Şey mi takip edeceğiz? Aha. Bisikleti takip edeceğiz. Gel gel bin bin. Bin lan. Bin bin. Bin kardeşim. Şu müzik ne zaman gidecek ya? Müzik ne zaman gidecek ya? Büyük ihtimal buranın sesini kısmış olurum da. Aha gördüm lan. Peki lan. Haydi dön şuradan. Ne diyor? Gördüm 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 gördüm. Dur. Sen yavaşla, sen gitme dur. Sen yavaşla dur. Gitme sen, yakalayacağım ben. Get on the bike. Motoru alıyoruz herhalde ya. Motoru ver bakayım bana. Ha. Aldım. Oğlum bu bizim Samp'taki şey lan. Rivey lan. Oğlum ne kadar küçük motormuş. Ayferir mi ne bu? Hadi off ha. Oh. Oh rahatladık. Baba selamünaleyküm. Buradan geçeyim. Hop. Gidiyorum gündüz gece. Motorun sesi iyiymiş birader. Buradan sağa. Oğlum oyunun grafiklere bak lan.
Bak bak.
Birader Vice'ı bırakmamız bir GTA 5'im. Buradan sağa. Getirdim babacım. Getirdim babacım. Biraz bekle. Yo. O adama vermiyoruz lan. Nereye geldik? Ha bu kim? Ana bizden önce gelmiş bu yavşak.
Hepsini götten sike.
Ana bu bizim ilk görevdeki eleman değil mi lan? Ne oldu şimdi? Evet kaydet. İsim Parachute. Pash.
I have got a one pencil.
Tamam dayı. Görev tamam. Şimdi burada ne var? Görev mi lan bu? Dur bakayım. Haritaya bir gir bakayım dayı. Ben silah alabiliyor muyum? İlk başta onu söyle. Ha, bir tane pistol var. Tamam o pistol yeter bana. Ben herkes vururum o pistolü. Dayı şuradan biz bir yeni görevimize gidelim. Ha orada bir soru işareti var. O ne? On target San Andreas. Evet dur bakayım şuraya bir gidelim. Orada bir şey çıkardı. Neymiş merak ettim dayı. Ne istiyorsun lan? Oraya nasıl bakıyoruz? Gel lan. Gel gel. Gel gel. Ben mi ineceğim kardeşim? Bu kim oğlum? Kardeşim eşofmanıma kurşun gelmiş. Eşofmanım kan olmuş. Ya ne diyorsun kardeşim sen? Bu altımızda yatan karı mı ki acaba? Whatever. Gözleri ne olmuş lan bunun? Maymuna benziyor. Ne oldu? Gel bakayım gel arabada bir ağzına. Gel gel. Bunu bir yere mi götüreceğiz? Go to tow truck. Gel. Gel bakayım. Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Nereye götürüyorsun oğlum bizi? Ne konuştun? Kardeşim dur lan vurma. Dur herhalde dur. Dur kardeşim herhalde vur. Oğlum araba niye çıkmıyor? Ha truck'ı getirdim. Bunu alacağız mı? Ha o truck'ı aldırtacak bize. İn bakayım. Ne yapacaksın oğlum? Truck'ta fantezi mi var? Gel bak. Ne yapacağız bu truck? Gel bak. Ya kapat şu radyoyu ya. Nereye gidiyoruz? Aç yolu. Peki lan. Buradan sağa. Biri bir şeyler diyor. Dayı biz nereye gidiyoruz ya? Araba falan mı çekeceğiz acaba? Karı kim oğlum? Ben anlamadım oyunu.